Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Değerli kardeşlerim, öncelikle mübarek Ramazan-ı Şerif ayınızı tebrik ediyorum. Cenab-ı Hak bu ayın fazilet ve bereketinden layıkıyla istifade edebilmeyi bizlere nasip ve müyesser eylesin. Rabbim sağlık, sıhhat ve afiyetle Ramazan bayramına da bizleri inşallah kavuştursun. Akleden, düşünen bir varlık olarak insanın bu dünya hayatında sorduğu, kendisine sorduğu en önemli soru, hayatın anlamı nedir, gayesi nedir sorusudur. Bu soruya doğru cevap verdiğimizde hayat bizim için daha anlamlı, daha yaşanabilir ve daha huzurlu hale gelir. İnsan hayatı boşluk kabul etmiyor. Ki hele hele günümüzde bu soruya doğru cevap bulamadığımızda insanlar hayatına kastetmeye kadar, hayatına son vermeye kadar gidebiliyor. Nitekim Amerika'da yapılan bir araştırmada intihar teşebbüsünde bulunan insanlara niçin böyle bir teşebbüste bulundukları sorulduğunda bunların yüzde seksen beşi şu cevabı veriyor. Artık hayat bizim için anlamsızdır, gayesi yoktur. Şimdi hayat ne ile anlamlı olmaz sorusunu kendimize sormalıyız. Öncelikle insan hayatı kendisi için yaşayamaz. Çünkü insan kendi kendisinin ilahı olmaz. Yani insan kendi davranışlarına, kendi fiillerine, kendi amellerine, kendi hayatına anlam veremez. Kalıcı ve ebedi olarak bir mana veremez. Çünkü insan fanidir, ölümlüdür, acizdir, zayıftır. Yine aynı şekilde insan hayatı, bu hayatı insanlar için, başkaları için yaşayamaz. Çünkü başkaları da fanidir, geçicidir, ölümlüdür. Biz insanlar için bu hayatı yaşadığımızda onların bize verecek olduğu karşılık sadece bu dünya ile sınırlıdır. Bize insanlar yaptığımız iyiliklerden, güzelliklerden dolayı ebedi olarak, kalıcı olarak bir karşılık veremez. Çünkü insanlar da fanidir, acizdir. Peki Öyle bir varlık için hayatı yaşamalıyız ki bu hayat bizim için anlamlı olsun ve o varlık bizim bu dünyadaki yaptığımız amellerimizin, fiillerimizin, hayırlarımızın karşılığını bize kalıcı ve ebedi olarak versin. İşte her zaman hay olan, kayyum olan, ezeli olan, ebedi olan, mutlak güç ve kuvvet sahibi olan, aciz olmayan, zayıf olmayan bir varlık olarak o varlık da Allah Celle Celaluhu'dur. Yani hayat ancak Allah için yaşandığında anlamlı hale gelebilir. Yani insan hayatı anlamını doğru bir Allah inancından alır değerli kardeşlerim. Dolayısıyla bizler işte böyle bir e, mana ile, böyle bir anlam ile hayatımızı zenginleştirdiğimizde bizim dünyamız değişir. Hayatımız daha güzel, daha huzurlu, daha efendim zengin hale gelebilir. İşte Kur'an-ı Kerim bu anlamda bir mana kitabıdır, bir anlam kitabıdır. Gerçekten Allah Celle Celaluhu mesela ilk nazil olan ayeti kerimede bize şöyle buyuruyor. İkra bismi rabbikellezî halak. İşte tam da bizim hayatımıza anlam yükleyen bir mesaj veriyor. Seni yaratan Rabbinin adıyla oku. Yani insanlar hayatı Allah'ın adıyla okuması gerekiyor. İnsanlar hayatı Allah için, rızayı bari için yaşaması gerekiyor. Böyle yaşadığımızda o zaman hayat bizim için bir mana ifade ediyor. Hayat bambaşka bir aleme bizi götürüyor. İşte bu anlamda değerli kardeşlerim, elbette Kur'an-ı Kerim baştan sona bir hayat kitabıdır, bir mana kitabıdır. Yine Kur'an-ı Kerim bütün insanlar için bir şifadır. Nitekim Allah Celle Celaluhu Yunus Suresi elli yedinci ayeti kerimesinde Kur'an'ın bütün insanlar için şifa olduğu gerçeğini bize şöyle haber veriyor. Ya eyyühen nas, ey insanlar, kad caetküm mev'izatun min rabbikum ve şifâun lima fis-sudur. Size Rabbinizden bir öğüt ve kalplerinizde olan hastalıklara bir şifa gelmiştir. İşte Allah Celle Celaluhu bu ayeti kerimeyle aslında manen içimizdeki o anlam boşluğuna, hayatın manasız, anlamsız olduğu duygusuna, düşüncesine Cenab-ı Hak bir karşılık veriyor. Rabbimiz bu ayeti kerimeyle bize şifa veriyor.
Peki o zaman hele hele Kur'an ayı olan Ramazan-ı Şerif ayında bizler Kur'an-ı Kerim'i Ramazan-ı Şerif ayında okuduk, okumaya çalıştık. Ve Ramazan'dan sonra inşallah yine Kur'an-ı Kerim'le beraber olacağız. Kur'an-ı Kerim'i okuyacağız. Kur'an'ı, Allah'ın kitabını, mana kitabı olan Kur'an-ı Kerim'i nasıl okuyalım ki Kur'an bize şifa olsun, hayatımıza bir anlam, bir değer katsın? İşte bu sorunun cevabını değerli kardeşlerim dört temel noktada, dört başlık altında şöyle cevap ver, şöyle vere, cevap verebiliriz. Kur'an bütün insanlar için şifadır. Çünkü Allah Celle Celaluhu inne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hiye ekvem. Kesinlikle bu Kur'an insanları en doğru yola ulaştıran bir kitaptır. Bu ayeti kerimeyle Allah Celle Celaluhu insanlara rehberlik ediyor. İnsanı başıboşluktan, hayatın anlamsız olduğu girdabından, anlam krizlerinden kurtarıyor. İnsan hayatına, insan düşüncesine bir yön veriyor. Bize ebedi hayatı gösteriyor. Bizi dünyada yalnız, kimsesiz bırakmıyor. Yine Kur'an bütün insanlar için şifadır. Çünkü Allah Celle Celaluhu Huve mevlâküm fe ni'mel mevlâ ve ni'men nasir. O Allah sizin Mevlanızdır, dostunuzdur. O ne güzel dost, ne güzel yardımcıdır. Ayeti kerimesiyle Cenab-ı Hak bize şifa veriyor. Nasıl? Bu ayeti kerimeyle Rabbimiz gerçek dostun Allah olduğunu, dara düştüğünde, imdat istediğinde gerçek anlamda imdadımıza yetişen varlığın Allah olduğunu bize bildiriyor. Yine Kur'an-ı Kerim bütün insanlar için şifadır. Ki Allah Celle Celaluhu ve ma hazil hayatü'd dünya illa lehu ve la'ib. Bu dünya hayatı geçici bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ve innet dârel âhirete lehiyel hayvan. Ahiret hayatına gelince işte asıl hayat odur. Lev kânû ya'lemûn. Keşke insanlar bunu bilseler buyurarak Rabbimiz aslında hayatın bu dünya hayatından ibaret olmadığını, asıl hayatın ölümden sonra başladığını ve ebedi olduğunu bize buyuruyor. Ve bu şekilde Rabbimiz bize Kur'an-ı Kerim'le değerli kardeşlerim şifa veriyor. Yine Kur'an-ı Kerim bütün insanlar için şifadır. Çünkü Kur'an ve mâ halaknâs semâe vel erza ve mâ beynehumâ bâtıla. Biz göğü, yeri ve ikisi arasındakileri boş yere, batıl yere yaratmadık. Yani Dünyanın bir manası yoktur, hayatın bir gayesi yoktur. Efendim, dünya yaşamaya değmez gibi anlam krizlerine, mana krizlerine düşmekten Rabbimiz bu ayeti kerimeyle bizi kurtarıyor. İşte gerçekten Kur'an-ı Kerim bu ayeti kerimeyle bizim hayatımıza, bizim gönül dünyamıza bir şifa veriyor. Yine Kur'an-ı Kerim bütün insanlar için şifadır. Çünkü Allah Celle Celaluhu biz Kur'an'ı şifa ve rahmet olarak indiriyoruz buyuruyor. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim insan hayatını anlamlı kılan, hayatımıza hayat katan en güzel, en anlamlı ilahi rehberimizdir. İnsan fani olduğuna, insan geçici olduğuna göre insan hayatını ancak ezeli olan, ebedi olan, hay olan, kayyum olan, esselam olan, el-mümin olan, el-müheymin olan bir varlık olarak Allah'a adadığında Cenab-ı Hak işte bu hayatın, bu hayatta yapmış olduğumuz bütün efendim iyiliklerin, güzelliklerin, hayırların, bütün salih amellerin karşılığını bize bu dünyada da öbür alemde de verecektir, vermeye kadirdir. Allah Celle Celaluhu bizleri mübarek Ramazan-ı Şerif ayında Kur'an'la hayatını anlamlı kılan kişilerden, müminlerden eylesin. Cenab-ı Hak bizleri iki cihanda aziz eylesin. Rabbim bizleri Kur'an'ın aydınlığından, rehberliğinden ayırmasın.